Hemşehrilerimiz, derneğimizin düzenlediği bahar toplantısına hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Bugün düzenlemiş olduğumuz bu toplantıyı yapmaktaki amacımız Geyveli dostların bir araya gelmesine vesile olmak. Dernek faaliyetlerimizin uzantısı kapsamında yıllar sonra bir araya gelmiş komşuların, arkadaşların özlemini biraz olsun gidermek amacımız. Derneğimizin ise gerçek amacı ise eğitimsel, sosyal, kültürel yardımlaşma ve dayanışmayı sağlamak. Derneğimizin merkezi İstanbul'dadır. Bu dernek Geyveli olup İstanbul'da yaşayan kişilerin kurduğu bir dernektir. Aramızda bu derneğe başkanlık yapmış, emeğini, zamanını ve sevgisini bu derneğe akıtmış sevgili abilerimiz de var. Bugün aramızda aynı okulu okumuş, aynı sıralarda dirsek çürütmüş, aynı mahallede yaşamış olanların yıllar sonra bir araya gelmesinde payımızın olduğunu bilmenin haklı gururunu yaşıyoruz. 2014 tarihinde seçimle iş başına geldik. Derneğimizin tüzüğüne göre de 2 yıl boyunca bu faaliyeti tamamlayıp yerini yeni bir yönetime bırakacağız. Derneğimize katılmak, çalışmak isteyen herkesi de aramızda görmekten sevinç duyuyoruz. Derneğimizin yönetim kurulu olarak geçmiş yıllarda yapmış olduğumuz faaliyetlerden kısaca söz etmek istiyorum. Öğrenci burslarına yönelik çalışmalarımız son 4 yılda hız kazanmıştır. Gerek burs vererek, gerek burs verilmesine aracılık ederek öğrenci kardeşlerimize yardımcı oluyoruz. İhtiyaç sahibi toplam 7 öğrencimize her ay verdiğimiz düzenli burslarla onların okumasında bir su damlası kadar yardımımız oluyorsa bu siz yardımsever dostların olması nedeniyledir. Derneğimiz artık geleneksel hale gelen Orta Öğretim Başarılı Öğrenciler İstanbul Turu'nun birincisini 2013 tarihinde, ikincisini de 2014 tarihinde başarılı bir şekilde sonuçlandırmıştır. Bu gezi programı Sakarya ve Geyve yerel medyalarında yankı uyandırmış ve Geyve Eski Kaymakamı Sayın İdris Akbıyık ve Geyve İlçe Eğitim Müdürlüğü tarafından hiçbir engelle karşılaşmamamız için işlemler hızlandırılmıştır. Bu vesileyle eski kaymakamımız Sayın İdris Akbıyık'a da teşekkürlerimizi bir borç biliyoruz. Her iki İstanbul gezisinde Geyve ve civar köy ortaokullarından 5. 6. 7. sınıf öğrencilerinden 80 başarılı öğrenci, 2 rehber, 1 basın mensubu ile yaklaşık 100 kişilik bir ekibin gezisi İstanbul'u, denizi, martıyı hiç görmemiş olan köy çocuklarının ufkunu ve hayal dünyasını genişletmiş ve bu sevince bizi de ortak etmiştir. İstanbul'un çeşitli tarihi yerlerini gezdirilmiş, müzeler, basın olarak yıllardır yanımızda olan ve yardımlarını hiçbir menfaat gözetmeksizin yapan Sayın Namık Cihan'a da huzurlarınızda teşekkür ediyorum.
2012, 13, 14, 15 yıllarında Ramazan ayında minimum 200 kişilik Ramazan erzak paketi yardımlarını yerlerine ulaştırmada yönetim kurulu olarak bizzat çalıştık. Bu vesileyle Ramazan koli yardımları ile derneğimize yardım eden değerli yardımsever dost ve üyelerimize bir kez daha teşekkür ederiz. Dağıtım sırasında köy köy, kapı kapı dolaştık. Koliler bizzat tarafımızdan ilgili ailelere teslim edildi. Bu ailelerin tespit edilmesinde Geyve Kaymakamlığı listelerinden faydalanıldı. Geyve Doğantepe Köyü'nde bulunan Yibo Yatılı Bölge Okulu'na yapılan ve okuldaki engelli sınıfı anaokulundan 67 öğrenciye iç çamaşırı hediye edildi. Dağıtımı okula gidip bizzat yapıldı. Aynı okulda kitap, kırtasiye, bilgisayar ve gıda yardımları yapıldı. Geyve Gazipaşa İlköğretim Okulu'na kitap, kırtasiye ve bilgisayar yardımı yapıldı. Geyve Sarıgazi Köyü İlkokulu'nun ana sınıfına birden birçok kırtasiye malzemesi, oyuncak ve hikaye kitabı götürüldü. Bu malzemelerin temini için üstün gayretler gösteren Sayın Nurdan Erbil üyemize ayrıca teşekkür ediyoruz. Bilabedel yardımların toplanmasında azami fedakarlık göstererek derneğimizin adına başarılı bir etkinliğe imza atmıştır. Aynı zamanda İstanbul Aydın Üniversitesi Sayın Hocamız kendileri burada. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Aydın Üniversitesi ile kontak kurulmuş ve oradaki öğretmen ve öğrencilerin yardımı ile Geyve'deki 3 ortaokula 1000 adedin üzerinde kitap bağışı yapılmasına aracılık edilmiştir. Ayrıca bu gezide yardımsever kişilerin topladığı 5 koli yiyecek yardımını yardıma muhtaç ailelere teslim ettik. Geyve Ahmet bağış yaptık. Geyve Akdoğan Köyü'ne 4 koli kitap ve kırtasiye yardımını Sayın İbrahim Berber ve Sayın Nurdan Erbil vasıtasıyla yerine getirdik. Geyve Büyük Cami'de okuttuğumuz mevlüt ile 1999 depreminde hayatını kaybedenleri, şehitlerimizi ve ebediyete intikal etmiş tüm yakınlarımıza hayır ve rahmetle yad ettik. Faaliyetimiz döneminde Konya Şebu Aruz gezisi, Boğaz gezisi, İzmit Yuvacık Barajı gezisi, İzmit Kartepe Pikniği, Rumeli Feneri Garipçe Köyü gezisi, Atatürk Arboretum gezisini siz değerli dostlarımızla beraber gerçekleştirdik. Dernek Yönetim Kurulu üyeleri bu zaman zarfında özverili çalışmaları nedeniyle bu işlemlere, bu işlere imza atmıştır. Öncelikle toplantılarımıza mekanını açan, merkez adresimizi kira bedelsiz gösteren ve Ramazan paketleri dağıtımında koli taşımamıza yardımcı olan, araç sağlayan iş adamı Sayın Cihan Yıldıran'a, Ramazan ayında erzakları taşımada ve Belediye Başkanı Sayın Murat Kaya'ya, yine aynı etkinlikte ücretsiz arabalarını tahsis eden ve ofislerini toplanmak üzere açan Mali Müşavir Fevzi Karagöz, Mali Müşavir Oya Sezer Akgüneş, Matbaacı Erhan Şen, Mali Müşavir Bahsi Demir'e, Ve emekli öğretmen kimya mühendisi abimiz İbrahim Berber'e, matbaa işlerimizde yardımcı olan ve basılı evraklarımızın ücretsiz olarak yapan Sayın Erhan Şen'e ve ismini tek tek sayamadığım emeği geçen diğer dernek üyesi arkadaşlarımıza sonsuz teşekkür ediyoruz. Ve dernek aidatlarıyla olacaktır. Bu nedenle bu konuya göstereceğiniz hassasiyet ve destek ve yardımlarla dernek yönetimi olarak ayrıca teşekkür ediyoruz. Yönetim Kurulu üyesi, Beyaz Gül Düğün Salonu sahibi Sayın Hülya Barcas Alişan'a huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Sizlere, evet, alkışlarınızla çok teşekkür ediyoruz. Sizlere yakın olmamız adına bu projeyi ortaya atan ve salonunu açan ve bu organizasyonu yapmak için ekibini kullanan çocukluk arkadaşım, ilkokul ve ortaokul arkadaşım, kardeşim Hülya Bağcaz Alişan'a, ekibine, emekli öğretmenimiz Sayın Nurdan Erbil'e ve Sayın Tülay Akın Ataoğlu'na yaptıkları özverili çalışmaları ve biraz sonra yapılacak hediye çekilişi çalışmaları nedeniyle teşekkür ediyoruz. Burada bulunan yönetim kurulunu tanıtmak ve derneğimizde aktif olarak çalışmış eski başkan ve yönetim kurulu üyelerini sizlere tanıtmak üzere sahneye davet ediyorum. Cihan Yıldıran, Nurdan Erbil, Hülya Barcaz Alişan, Fevzi Karagöz, Alper Berber, Arif Özdemir, Tunay Akın. Evet. Bu arada derneğimizin üyelerinden Sayın Emin Şaylan'ı kaybetmenin acısı da halen taze. Ona da Allah'tan rahmet diliyorum. Aynı zamanda bir abimiz daha vefat etmişti. Cevat Sarılar'ın damadı kimdi? Ertuğrul. Evet, Dümen. Dümen. Ertuğrul Dümen abimizi de kaybetmiştik. Ona da Allah'tan rahmet diliyoruz. Onlar da bizim yönetim kurulumuzdaydı. Size bu yönetim kurulu üyelerimizin